Petrol Ofisi'nden yakıt emniyet sistemi YES'le yüzde yüz garantili L P G Pogaz, Bay J'yi sunar.
Şarkının adı Mod. Mustafa Sandal ve Zeynep Bastık söylüyor. Merhaba dinleyiciler. Bay J ben bir gün daha hayatta kalmayı başarıp yine canlı yayına çıktım. Ve sizi temin ederim görüşmediğimiz yirmi iki saat içinde hayatımı kaybedebileceğimi o kadar çok enstantane yaşadım ki şu an beni dinliyor olmanız bir mucize diyebilirim. Bir kere programa geç kaldığım için ve trafik anlamsız derecede tıkalı olduğu için motosikletle emniyet şeridinden oldukça hızlı gidiyorum. Her an kenarda ceza yazmak için bekleyen bir polis arabasına çarpıp ölebilirim. Yani zaten <laughs> zaten neden geç kaldım yayına? Annemle kavga ettim, nişanlım karakter attı, berbat yemekler yedim, kirli bir hava soludum, aptal insanlarla konuşmak zorunda kalıp tansiyonumu riske attım. Berbat. Bugünlerde kaç kişi bana yazıp ben de aptal insanlara sinir oluyorum, asabım bozuluyor, bir daha sokağa çıkmayacağım dedi, inanamazsınız. Onlara diyorum ki çok şımarığız, herkesin bizim gibi düşünmesini, bizim gibi olmasını bekliyoruz. Olmadıkları zaman da aptal buluyoruz. Yani insanız, sinirlenmekte haklı olabilirsiniz ama misal bir ne bileyim fast food restorana gittin, kasiyerin para üstünü yanlış vermesine kızıyorsan o zaman yanlış yapıyorsun. Kolay bir hayatı yok. Ben öyle zamanlarda empatik davranmaya çalışıyorum. Kendimi onun yerine koyuyorum. Gece yirmi iki otuz. Her an bir müşteri girebilir endişesiyle doluyum. Çünkü kazandığım paranın karşılığını vermeyi dört saat önce bitirmişim. Çalışmak istemiyorum. Ve adamın biri geliyor diyor ki çift turşu istiyorum, ketçap koymayın, mayonez her zaman koyduğunuzun yarısı kadar koyun, ekmeğin susamlarını yolun, alerji yapıyor. E oha! Gir içeri kendin yak, yap hamburgeri. Allah'ın manyağı. Chateau du Montignac restoran değil ki burası, altı yüz dokuz liraya dandik bir hamburger yiyeceksin. Demeyi düşünüp dememesi gerektiği muhakemesini yaparken doğal olarak para üstünü yanlış hesap edip veriyor. İyi bir insan kendisi. Ben olsam evet belki parasının üstünü doğru verirdim müşterinin ama bir hamburgerde bu kadar tükürüğü bir arada görebileceğinizi zannetmiyorum. Yani tam istediğiniz gibi hazırladım efendim, afiyet olsun. Neden insanlara gıcık oluyoruz? Neden? Bizim kadar zeki olmadıkları için. Bu sizce mantıklı bir sebep mi? Yani madem o kadar akıllısınız, sizin kadar zeki olmamasının sebeplerini anlayacak kapasiteniz de olmalı. Genleri zayıf, eğitimi yok, berbat bir hayat yaşamış. Kullandığı ucuz gıda ve katkı maddeleri yüzünden sizden birkaç milyon beyin hücresi eksik. Ailesinde daha önce akıllı kimse olmamış. Gen havuzunda yok yani. Ve siz bu insana sinirlenip kıl mı oluyorsunuz? Yanlış. Yanlış. Sürekli her şeye ve herkese öfkeleniyorsanız ve her fırsatta meselelerinizi bağırıp çağırarak çözmeye çalışıyorsanız belki de aynaya bakıp ya ben neden bu kadar hırçın bir cadalozum diye sormanız lazım arkadaşlar. Evet.
Sevgilim bana inanılmaz sabırlı bir insansın, bunu nasıl beceriyorsun dedi. Sanırım umursamazlıktan, yani elli yaşıma dayandı kapı. İnsanoğlundan çok fazla da bir ümidim yok yani. Allah aşkına dünyanın haline bir baksanıza. Kime neye kızasınız önce, karar vermesi zor. Meditasyon yapın, işe yaramazsa da boş ver, zaman öldürmüş olursunuz. Hadi bakalım, hoppa başladık. Kral Pop Radyo Merkez Stüdyosu'nun bulunduğu İstanbul Avrupa yakasından hepinize iyi akşamlar dinleyiciler. Benim adım Bay J. Akşam yayıncısıyım. Bu radyo istasyonunda her şey var sanıyor yöneticilerimiz. Ama bazı eksikleri hatırlatmak zorundayım ben. Evet. Yayından önce biraz rahatlamamızı sağlayacak bir bar yok. İki kadeh bir şey içmiş sunucu yayına çıkınca paha biçilmez şovlar dinlersiniz. Ve şirketin karşılamasını istemiyorum. Maliyetine satılsın. Hani belki her gün ofise yeni gelen sunucunun ilk yerli içki bedava falan öyle şeyler vardır ya. Hani belki bir şey daha istiyorum ve eğer milyonlarca dolarlık kapasitesi olan bir medya şirketi için çok fazlaysa lütfen hayır Bay J deyin, saçmalıyorsun deyin. Şirkette neden koridorda dolaşan striptizciler falan öyle şeyler yok. Yani günlük iki yüzer dolar alsalar dört yüz dolar eder. on günde dört bin dolar, ayda on iki bin dolar yapar. on iki bin doları Kral Pop Radyo Stüdyosu bazen gargara yaptıktan sonra stüdyo kapısının önüne tükürüyor ya. Yapmayın, yapmayın. Başka ne istersin Bay J? Hadi saçmalamayın, benden nefret ediyorsunuz. Sanki isteklerime saygınız ve sevginiz varmış taklidi yapmanıza gerek yok. Ama madem sordunuz, şey istiyorum. Hani bazen Amerikan filmlerinde genç kız malikanenin havuzundan çıkar, bir havlu alır, şezlonga geçer ya. Ben de yayın koltuğuna öyle geçmek istiyorum. E bak, ağlamayan bebeğe meme vermezler derler. İsteklerimden haberi yok Kral Pop Radyo yönetiminin. Belki bilseler havuz yaptıracaklar. Ben çıkıp yayına gireyim diye. Belki umurlarında değil. Benim için harcayacakları bu paralar falan. Bu arada belki kafanızda soru işaretleri vardır diye aydınlanmanız açısından itiraf etmek istediğim bir şey var. Bu radyoda paraya ihtiyacım var diye çalışıyorum. Evet. Yani benim <coughs> yirmi milyon dolarım falan olsaydı bugün Los Angeles'ta Beverly Hills'te evimin balkonundaki jacuzzi'de Kuzey Avrupalı kızlarla takılıyor olurduk yani. Bay J, sen evlenmek üzere değil miydin ya? Evet tabii, Mart'ta evleniyorum. E bunlar nasıl söylemler evlenecek birine göre ki? Böyle soru olmaz. Evlenecek birine göre ki filan, bu ne ya? Evlenmek üzere olan birine göre yakışıksız diyeceksin. Söylemler demek istedim. Yakışıksız değil ki, bu söylediklerimi asla yapamayacağım. yirmi milyon dolarım yok ki benim, varsayımsal konuşuyorum. Param yok, efendi gibi evlenip halka karışacağım. Bir şey yok yani. Rahat olsun herkes. Merhaba dinleyiciler. Bay J ben. Bir gün daha nasıl geldi, nasıl geçti hiçbirimiz bilmiyoruz. Biliyor muyuz? Biliyoruz, biliyoruz. İyi günler, iyi akşamlar. Um, ben um, çok iyi radyo programı sunarım. Yani aslında aynı şovu televizyonda da sunsam yine çok iyi iş yapardı ama bu şekilde tanınmazlığımı koruyarak evlenmek üzere olan bir erkek olarak paparazilerin peşime takılmamasını sağlıyorum.
Kim evlenmek üzere Bay J? Paparaziler mi? Evet, paparazzi. Bekarsan almıyorlar. Yani Paparaziler Birliği lokalinde kapının üstünde damsız girilmez yazıyor. Şapşal. Bakın ben her şeyi olağan düzeninde sunmak zorunda değilim size. Bazen cümle düşük olabilir. Cümle düşük bazen olur yani. O sizin iki ile ikiyi toplayıp konuyu bir araya getirmenizi gerektirecek zamanlar olabilir. Neticede bu bir matematik dersi değil, komedi programı. Eğer çaba sarf edip iyi, iyice anlamaya çalışırsanız siz kazanacaksınız. Daha çok güleceksiniz. Uğraştırmayın beni. Hayatımda yeteri kadar problem var benim. Ya Bay J. Hmm. Kral Pop Radyo'da yayına başlayana kadar seni nasıl hiç duymadık biz? Duyamazdınız çünkü eski radyomdan sadece beş bin dolar kazanıyordum. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Berbattım, ne yaptığımı bile bilmiyordum. Hazırlık da yapmıyordum programlarıma. Bugün bugün daha çok yapıyorum biraz. <laughs> Hiçten biraz fazla hazırlanıyorum. Şaka ediyorum, çok hazırım. Bugün gerçekten hayır diyemeyeceğim bir teklifle geldi Kral Pop Radyo bana. Dediler ki sendeki yeteneği görüyoruz, onu ortaya çıkartacaksan gel. Ye iç eğlen ama bize de para kazandır. Nasıl? Aa, evet, Kral Pop Radyo beni para kazanmak için çalıştırıyor. Duygusal olarak ne tür bir bağımız olabilir ki? Ha? Yani kısa bir süre genel müdürün kızıyla takıldım. Kızdan ayrılmam için on senelik kontrat önerdi genel müdür. Evet. Onun dışında nasıl? Evet, insan olarak çok seviliyorum da kimse kızının sevgilisi olmamı istemez. Orta Doğu, Türkiye, Avrupa bölgesinde. <laughs> İstemez yani. Ben istemem ya. Ee, nişanlımın babası ne düşünüyordur acaba dinliyorsa şimdi, değil mi? Evet. Ya bu geri zekalı kendisi itiraf ediyor leş bir şeyim diye. Doğru bir şey mi yaptık, kızı vermeyi kabul ettik diye, diye düşünüyor mu? Babacığım, kızınız tarihin gördüğü en mükemmel erkekle evlenecek. Ondan endişeniz olmasın. Baş tacı yapacağım. Onun ihtiyaçları, istekleri ve hayalleri benim isteklerim, ihtiyaçlarım, hayallerim olacak. Bir gün, bir gün bile kötü bir söz söylemeyeceğim. O bana vursa ben onu kucaklayacağım. Sadece bütün bunlar için bir süre sözü veremiyorum. Yani dördüncü evliliğim, söz versem inandırıcı mı olacak sanki, anladın? Bu saatten sonra. Eyvallah, eyvallah. Ne isterdim biliyor musunuz dinleyiciler? Adım Bay J bu arada. Kral Pop Radyo'da bu saatte ben program sunuyorum. Şunu isterdim. Ben yayına çıkmadan evvel bir saat boyunca çok iyi bir komedyenin sizi havaya sokmasını isterdim. Böylece işim çok kolay olurdu. Çünkü bilirsiniz insan gülmeye başladığında böyle zembereği boşaldı mı daha birkaç saat toparlayamazsın. Ve ben artık yaşlanıyorum. Bu kadar çok uğraşıp çalışmak istemiyorum. Yani hem merhaba de hem havaya sok, zemberek gevşet, kahkahalarla güldür, sonra veda etmemeye çalışarak yayından çık. Ama ne var benden önce yayında? Sevgili sunucu arkadaşım Banu. Evet. Banu bildiğin acıların kadını. Kimi nasıl güldürsün? Neden acıları var Bay J? Birileri kötülük mü yaptı? Ya bırakın bunları ya. Kimse size kötülük yapamaz. Siz birilerinin size kötülük yapmasına izin verirsiniz ancak. Vermeyeceksin arkadaş. Sen her şeye boyun eğ. Ondan sonra dramana hep birlikte ağlayalım. Olmaz, kabul etmiyorum. iki bin yirmi senesine giriyoruz artık. Yapma.
Acıların. Bu arada yanlış anlaşılmalar olmasın diye soruyorum. Burada zemberek olarak e, bahsettiğim şey ne saat, saat zembereği ne kapı zembereği. Eskiden eşek üstünde taşınabilen bir ateşli silah top yani. Savaş topu. Budon diye. Bu söylediğim gerçek yalnız. Zemberek bu. Sözlüğe baktım çünkü her zamanki gibi kendi kendime beyin fırtınası yapıp çözmeye çalışmadım. Arkadaşlar topu ateşlediklerinde eşeği bir düşünsenize. Allah Allah. Öne doğru adım atıyorum, arkaya doğru fırlıyorum. Antidepresan kullanmaya başlayacağım. Beğenmediyseniz özür diliyorum. En iyi eşek taklidim bu. Evet. Babama kalsa yirmi dört saat eşek taklidi yapıyormuşum ben ama. Evet. Ne yapalım? Bir arkadaşım evlendi geçen gün. Evet, bence de korkunç bir olay ama dünya gerçeği, artık yüzleşelim arkadaşlar. Yani oluyor, oluyor. Böyle şeyler oluyor. Yani erkekler zaten bu düğün olayından nefret ediyorlar. Arkadaşım daha da beter bir durumda. Bakın bunu söylemenin kolay bir yolu. Kız burnuna kadar hamileydi, tamam mı? Yani evet, zor bir durum yani. Evlenmeyip ne yapacaktı? Kart yazdım bir tane kıza. Hayatın boyunca beklediğin gün geldi, mutluluklar. Hiç zannetmiyorum bunu beklediğini. Hiç zannetmiyorum. Yani damadın yüzü beş karış. Gelinliğe gelinin karnı büyük diye bir top fazla kumaş gitmiş. Ama işte... Oluyor böyle şeyler yani. Bir gece bir, bir gecelik ilişkiler bazen hayat boyu sürebiliyor. <laughs> Aslında bu güzel bir hamile evlilik tebrik kartı olabilir. Bir gecelik ilişkiler bazen hayat boyu sürer. Umarım başarırsınız diye. Ay. Yarın check-up yaptırıyorum. İnşallah çok kötü bir şeyler çıkmaz. Ama iyiyim la. <laughs> Yani bir problem yok gibi sanki. Bugün de saat ona kadar yemek yiyebiliyorum. Aç gelin dediler. Bugün ev yapımı sucuklu kuru fasulye pişirdim. Yanına da sağlık kumkuması nişanlımın eşsiz ısrarları nedeniyle kepekli pirinçten pilav. Şimdi kepekli pirinç beyaz pirince göre biraz daha uzun pişiriliyor, unutmayın. Normalde al dente pilavı ateşi kıstıktan sonra on sekiz yirmi dakika falan pişirirsin. Bunu yirmi bir yirmi üç dakika arası. Ben size bu programı yazmaya daldığım için kırk beş dakika pişirdim. Evet, teflon tencerenin güzelliği bu, yemek yanmıyor. Yanmıyor. Yuvarlak bir krakerim oldu. Evet, bir kaşık kuru fasulye pilav krakerinden bir ısırık. Bir kaşık kuru fasulye kraker üstü kuru yedim. Bunları size neden anlattığımı merak etmiş olabilirsiniz. İzah etmeye çalışayım. Mercimeğe taş katarlar, pirince de öyle. Fırıncı ekmeği hafif tutar, bankacı dolandırır, muhasebeci para çalar, futbolcu sakat numarası yapar. Benim elimden de bu geliyor. Evet. Denklemi çözelim arkadaşlar hep beraber.
İyi saat başları Kral Pop Radyo'da çarşamba günü. Ben ve çalışma arkadaşlarımdan geriye kalanlar emrinizde akşam saatlerinde. Özellikle hala trafikte olanları rahatlatmaya çalışacağız. Şimdi derin bir nefes alın. Kafi. Kafi. Sakın araba kullanırken birden fazla derin nefes almayı denemeyin. Şehir çocuğuyuz, başımız döner, kaza yaparız Allah korusun. Oksijene de alışık değiliz. Şimdi arkadaşlar siz burada benim kolay para kazanıyor olduğumu düşünebilirsiniz. Ama üzüleceksiniz öğrendiğinizde gerçeği. Ne derler bilirsiniz. Kolay gelen kolay gider. Aslında bunu Türkçe söylemezler, Amerikancası. Easy come, easy go. Yıllar boyunca binlerce dolarları har vurup harman savurdum. Pahalı daireler aldım. on dört tane otomobilim var. Şu an paha biçilemeyen beklemiş şaraplarım. Tabii eşek olmasam yıllanmış derdim ama benim gibi sonradan görmeden ancak bu kadar oluyor. Her neyse, beş kuruşum yok. Ay. Arkadaşlar iki bin yirmi yılına girmek üzereyiz. Usul şekil değişiyor. Randevuda hesabı kimin ödemesi gerektiğiyle ilgili bir yazı geçti elime. AskMen sitesinden bir takım öneriler var. Kulak vermek isteyebilirsiniz kadınlar, erkekler. Diyor ki gerçek bir centilmen ilk randevuda mutlaka hesabı öder. Bu onurlu bir davranışmış. Erkek ilk iki ay içinde her çıkılan yemeği ödemek zorunda hissetmemeli deniyor. Kızın hadi yemeğe çıkalım bu akşam dediği akşamlarda kadının hesabı ödemesine izin vermeli. Bir de not eklemişler. Eğer ödemezse asla hiçbir hesabı ödemeyecektir diyorlar. Ya bu, bu böyle bir gerçek de var. Bu istatistik. Yani ilk iki ayda bir hesap ödemediyse sonra hiçbir şey ödemeyecek diye. İlişkinin şeklini belirlemek bir, bir ile üç ay arası zaman alabilir diyorlar. Her çıktığınız yemekten üç hesabı siz ödüyorsanız dördüncüyü mutlaka kadın ödemeli demişler. Kadın üç yemekten birini ödeme meselesini anlamazsa biraz daha bariz bir mesaj verebilirsiniz. Mesela üç tane size ısmarladıktan sonra hesap geldiğinde gülümseyerek hesabı ona verip hadi bakalım senin sıran diyebilirsiniz diye. Benim yemez. Benim gözüm yemez, yok ben. <laughs> Sıra sende. <laughs> Yani ben yine bütün bu hesap kitap işinin kızın ne kadar güzel olduğuyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani <laughs> umursamayabilirsin hesabımı. Yani ilk iki ayınızda bütün hesapları size ödetiyorsa boşanma tazminatını ve nafakayı düşünmek bile istemiyorum arkadaşlar. Beri durun, başka bir şey demeyeceğim yani. Ya benim hep hayalim şey oldu. O kadar zengin bir kızla çıkayım ki hesap geldiğinde muhasebecisi gelip ödesin. Kızın parasından da değil. Yani şöyle desin, muhasebenizi tutmak benim için şereftir, yemekler benden. Öyle zengin yani. <laughs> Şimdi beni bilirsiniz, cinsiyet ayrımcısı bir insan değilim ama kadınlar genel olarak hesap ödemeyi sevmiyorlar. Sevmiyorlar. Yalanım varsa yalan da Serhat. Ya pislik yapma. Sorun şu, kereviz sevmezsiniz, yemezsiniz. Düğünlere gitmekten hoşlanmazsınız, düğünlere gitmezsiniz. Sarı rengi sevmezsiniz, sarı renk bir şey almazsınız. Ama hesap ödemeyi sevmeseniz bile bu adamın da bir canı var, hatırlatmak isterim. Ara sıra seve seve ödenecek.
İyi akşamlar Türkiye. İyi akşamlar Türkiye. Umarım <clears throat> ses ayarlaması yapamayan sunucu. Umarım keyifleriniz yerindedir. Tanrı şahidimdir. Bu ülkeyi çok seviyorum. Keşke elimden zevzek bir komedi programından fazlasını yapmak gelseydi. Ama kapasitem bu, becerim bu. Evet, dünyanın bugünkü haleti ruhiyesinde olunabilecek kadar mutluyum. İyi kazanıyorum. Bunun karşılığını bu komedi şovuyla ödemeye çalışıyorum. Bilmiyorum yeterli oluyor mu? Evet. Tabii artı, artı çabalarım da var. Mesela bağış yapıyorum. İhtiyaç sahibi genç güzel alımlı maceralara atılmaya can atan amade kızlara bağış. Siz hovardalık olarak da nitelendirebilirsiniz. Bense yatırım konusunda çok bilgili olmadığım için size saygı duyacağım ama neticede para benim param. Nerede nasıl istersem öyle yatar. Yatırım. Dün akşam yorucu bir akşamdı. Bugün programa zor geldim. Artık yorgunluktan kalbim ağrıyordu öyle söyleyeyim ama bir kızla birlikteydim ki. Yine benim zaten bir sevgilim olduğu konusuna gelecekseniz konuştuk. Sadece konuştuk. Düşün kız ne kadar harikaydı, konuşmayı kabul etti. Para karşılığında yani hayatımı kazandığım şeyi boş zamanımda yaptım. Konuşmak. Yani böyle taksici akşam eve gelince eşi der ya hani arabayla gezmeye çıkalım adam delirir. Aynısı benim için de geçerli. Konuşmak istemiyorum ki ben eve gidince. Bakışları inanılmazdı. Bir bakışıyla beşamelimi karnabahar ve tavuğumdan ayırabilecek bakışları vardı. Bak şaka yaparken aynı anda karnabahar graten tarifi verebilen benden başka sunucu yok bu memlekette. Unutmayın bunu. Kızın bakışları mayonezi ketçaptan dolma içini pirincinden ayıracak bakışlardı. Tamam peki itiraf edin. Buradan çıkınca akşamları bir otelin restoranında aşçı yardımcılığı yapıyorum. Duvarda da Tuğba Ünsal'ın resmi asılı. Tamam, mutlu mu herkes? <laughs> Bir adam kendi elektrikli sandalyesini yapıp intihar etmiş. Litvanya'da yetmiş dört yaşında bir adamın cesedini kendi yaptığı elektrikli sandalyede intihar etmiş olarak bulmuş. Adam bir şirkette mühendis olarak çalışıyormuş. Ondan sonra şirket batmış. yetmiş dört yaşında ne zaman emekli olmayı düşünüyormuş ki? Pazartesi günü İskemle'de bulmuşlar. Kendine has süper, süper bir alet diyorlar. Adam mektup bırakmamış ama polis cinayetten şüphelenmiyor. Açıklamalara göre yalnız yaşıyormuş, depresyondaymış. Elektrikli sandalyeye kaynağı ve nedeni bilinmiyor ama Bay J adını vermişler. Evet. <laughs> Aslında kayınlarımı almak için yılbaşı hediyesi olarak harika. Ama Mart ayında evleniyorum. Bu yüzden an itibariyle kaynım yok. Bir de çok iyi insanlar. Neden kayınlar kötüdür klişesini kullandım ben de bilmiyorum. Rakip D J'ler diyebilirdim ama onlar zaten kıt kanaat geçiniyorlar. Eminim bu alete ihtiyaçları yoktur. Kendi planları vardır. <laughs> Evet.
Peki bir de iyi bir son dakika haberi. Adamın depresyonu iyileşmiş. Ee, onu da şey yapalım. Vallahi açık söyleyeyim. Ben de giderken elektrik idaresine bir kazık atıp gitmek isterdim doğrusu. Ağustos ayındaki dört yüz seksen T L'lik faturamı unutamıyorum. Hatta gazı da açık bırakırdım ve intihar etmeden önce ev telefonundan Fransa'daki teyzemi arayıp bir saniye geliyorum deyip cep telefonundan Amerika'daki arkadaşımı arayıp beklemeye alırdım. Pekala, yılbaşı yaklaşıyor. Neye uğradığınızı anlamadan yeni yılın geldiğini fark edeceksiniz ve her zamanki gibi hatırlatıyorum. Formalite icabı hediye alacağınız insanlar var. Şimdi bu formalite icabı hediye alacağınız insanlar için hemen alışverişe çıkmanız lazım. Çünkü herkesin hayatında bir sürü uyduruk hediye alınacak tip olduğu için uyduruk ve ucuz hediyeler ilk tükenenler. Hemen hadi abicim. Moral bozuldu. Kral Pop Radyo ve de üstelik canlı olarak Bay J ve arkadaşlarını sunar. Siz patavatsız deyin, biz sadece herkesin bilip söyleyemediği, kimin icat ettiği belli olmayan bazı alışkanlıkları hiçe sayarak eğer doğru olduğunu düşünüyorsak bir şeyi hemen söylüyoruz. Patronum, ailesi, muhtelif mafya mensupları, herhangi bize zarar getirebilecek gruplar hariç her şey hakkında rahat rahat konuşuyoruz. Cesuruz, gerizekalı değiliz. <laughs> Arkadaşlar böyle şeyleri nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama anlatayım, siz de yorumlayın. Frankfurt, Almanya'da bir yarışma yapılıyormuş. otuz sekiz yaşında matematik uzmanı, bak iyi dinleyin, yüz haneli bir rakamın on üçüncü kökünü on bir saniyede hesaplamış. yüz haneli rakamın on üçüncü kökünü on bir saniyede. Ben size karşı dürüst olmak istiyorum. Ben yüz haneli bir rakamın on üçüncü kökünün ne olduğunu bilmiyorum. Bırak hesap etmeyi. Benim matematik kelimesini hecelemem on bir saniye alıyor. Adam yüz haneli rakamın on üçüncü kökünü on bir saniyede hesap etmiş. Matematik dersinde hiçbir zaman iyi olmadım. Çünkü derslerimi hayatla birleştirmeye çalışırdım. Her şey göz kararı oluyor. Bilgisayar değiliz ki. Bir gün dediğimiz bir diğer günü tutmaz. Hava öyle, ekonomiler öyle. Bu yüzden öğret- öğretmenlerime hep takribi cevaplar verirdim. Ama anlaşıldığı kadarıyla matematik yemiyor. Bu takribi cevap yemiyor. Tam rakamı istiyor. Evet peki havalar dedik. Henüz kar yağmadı ama epey bir soğudu. Yaz aylarını özlemiyor musunuz ha? Evet ben çok özlüyorum. Çılgın bir yaz geçirdim. Nasıl? Ne kadar mı çılgın? Şöyle söyleyeyim, Rosalinda adında kimseyi hatırlamıyorum ama popomda dövmesi var. Sevgilime nasıl açıkladığımı duymak ister misiniz? <laughs> Mafya zorla yaptı dedim. Ne mafyası dedi. Sen sadece bir D J'sin. Mafyanın seninle ne işi olur? Para desen yok. Adam vurman gerekse kendini vuramazsın ki sen dedi. Akşama açıklarım diye çıktım. <laughs> Hemen dövmeciye gittim. Sırtıma kocaman sevgilimin adını yazdırdım. Sonra akşam geldim. Hayatım nerede kalmıştık ha? Şu popomdaki Rosalinda dövmesi. Sırtıma bak. Ha işte onun parasını ödemedim diye yaptılar. Evet. Çarşamba akşamı ya arkadaşlar. Lan Serhat çarşamba mı? Ha. Çarşamba akşamı. Hadi hepinizi tebrik ederim. Telaş, gürültü filan bu haftayı da kazasız belasız bitirmeye doğru gidiyorsunuz. Bu akşam dışarı çıkacaklara içki ve araba kullanma hakkında edindiğim bir tecrübeyi paylaşmak istiyorum. İçki içip araba kullanmayın. Bir kasise çukura giriyorsun, içki her yere dökülüyor, sakın. Bak yani ateş pahası zaten. Bana hep aynı şeyi soruyorlar. Bayce neden bildiklerini birilerine öğretmiyorsun diyorlar. İstemiyorum. Varsayalım ki istiyorum. Zaten öğretmek başka bir yetenektir ya. on yıl eğitim fakültesinde okusam öğretmen olamam ben yani. Çünkü sabırlı bir insan değilim. Zaten öğretmen olsaydım da birinci ya da ikinci sınıftan yukarı öğretmen olmazdım. Çünkü bir süre önce birinci sınıf öğretmeniyle lise son sınıf fizik öğretmeninin aşağı yukarı aynı maaşı aldığını öğrendim. Ne kasacağım kendimi yıllarca fizik öğreneceğim. Birinci sınıf. Daha hiçbir şey bilmiyorlar. İstersen onlara yalan bile söyleyebilirsin. Nereden bilecek? üç artı iki iskemle eder. <laughs> Allah'ım inanamıyorum, defterlerine yazıyorlar. <laughs> Öğrenciler bu aldığımız notları ailelerimize göstermiyoruz. Düşünsene babası okuyor akşam. Hanım eğitim sistemi bizim zamanımızdan beri bayağı bir değişmiş ya. Vallahi abstrakt çalışmalar var burada. Rakam toplayıp obje çıkartıyorlar ortaya. Bilmem nasıl oluyor, nasıl yapıyor. <laughs> Annemler eğitimim konusunda bana çok yardımcı demeyeyim de anlayışlı oldular daha çok. <laughs> Ne halt olduğumu anladıkları için fazla bir yatırım da yapmadılar. Bence mantıklı olan buydu. Mesela ansiklopedi alınması gerekiyor. Böyle anneannemin eski ansiklopedisini almıştık. İki cilt. O zaman fazla bilgi yok tabii o zaman. Ve ben ansiklopedinin eski olduğunu sınavdan sonra öğrenmiştim. Güneş sistemindeki beş gezegeni yazdıktan sonra kağıda. Dünyanın çevresi mi? Dünya düz değil mi? Ee, <laughs> evet, e, bu bugünkü son anonsum. Ben Bayce, evrimin çay molası sırasında hayata gelmiş biriyim. Kendi evrimimi kendim geçiriyorum, bağımsız olarak. Bilim insanları tarafından yaratılış tarihinin kara sayfası olarak da tanınıyorum. Ama bir radyo şovu yaparım ki kulaklarınızı da yersiniz. Bu yüzden bulunduğunuz yere sıkı sıkı tutunun, olacakları merak içinde dinleyin. Aslında olan olmuş, eğer başından beri dinledi, dinliyordunuz ya program bitti, anlatamıyor muyum? Kullanma kılavuzuna bu durum için ne diyor bir bakın. Bugün için bir bilgi, öyle gideceğiz. Futbolla alakalı bir bilgi. Şeyi bilir misin?
Dalga hareketi stadyumlardaki. Bilmeyen var mı? Nasıl icat edildiğini merak edenler için. Bir Meksika maçında bin futbol izleyicisi tesadüfen aynı anda popolarına sıkışan çamaşırı düzeltmek için kalkınca başladı. Hadi bakalım. Bu düşünceyle baş başa bırakıyorum sizi ben. <laughs>
Petrol Ofisi'nden yakıt emniyet sistemi YES'le yüzde yüz garantili L P G Pogaz Bay J'yi sundu.